Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Alina Boz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Alina Boz hidrojenik içermeyen duru duş jelinden istifade ettiğini ve çok memnun kaldığını söyledi. Alina Boz duru duş jelinden istifade ederken Dyson kazanma imkanının olduğunu ve böyle bir kampanya başladığından söz etti. Alina Boz'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.